Herkese merhaba arkadaşlar, Küçük Gamer kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Yağız. Bugün yine bir Star Wars kılıncı tanıtımı yapacağız. Arkadan sesleri geliyor. Bekleyin bir dakika, hemen göstereceğim. Lan bu burada kalmış, neyse. Arkadaşlar, Star Wars kılıncının bir çakısı var. Burada bir tane vida ucu var. İçinde tırnak makası var. Onun altından çıkıyor. İşte burada tırnak makası var.
Tuğrul. Pantolon alacaktık çocuğa.
İşte burada gazoz açacağı var.
Çok uygun.
Burada işte bıçak var. Anne biraz sessiz olmuş. Ve işte burada da ışığı var. Şimdikisi de şu. Böyle mavi bir tane var değil mi? Mavi. Bir tane de kırmızı var. Bunları bakın. Bunun içinde ortasında bir şey var. Bunun da ortasında bir şey var. Bunları döndürerek şöyle şuradan şöyle yapabiliyorsunuz. Böyle bir kılıç. Bir önceki videodan görmeyenler için size diğer tanıtım eşyalarımı da göstereceğim. Arkadaşlar, Star Wars'ta bir tane robot var ya, böyle hep attığını tutturamıyordu. Onun silahının siyah hali. Bakın böyle tetik çekiyorsunuz, çat. Ve diğer videodan diğeri de şu. Şöyle bir kılıç. Şuradan gidiyor. Şöyle. Diğer tarafı da böyle. Diğer yüzü de bu. Arkadaşlar, bugünün yorum şifresini söylüyorum. Star Wars arkadaşlar. Star Wars yazan herkesin yorumuna kalp atıyorum. Arkadaşlar ne diyecektim? Abone olup like atıp bildirimleri açabilirsiniz. Bir de yorum yazın lütfen. Hiç yorumum yok. Görüşürüz. Bay bay.